Fokurdamalar oluyordu derede, simsiyahtı.
Balıklarımız öldü. Mahvolduk.
İmamoğlu deremizi güzel pürpürletsin. Balıklarımız olsun, güzel inelim, oturalım kenarına, çayımızı içelim. Bizden daha iyisi olur mu?
Çevre sakinlerinin belirttiği bu sorunlarla Riva Deresi uzun yıllar karşı karşıyaydı. Ta ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi derede temizlik çalışması başlatıncaya kadar.
1950 metrenin yaklaşık 950 metresini temizledik. 160 kamyon malzeme çıkardık. Ya bu bölgede tabii tümüyle su bitmişti. Sadece dipte bir teresubat vardı. Biz şimdi burayı temizlemeye başlayınca görüyorsunuz akıntı başladı.
Su günden güne berraklaştı. Hatta balıklar yeniden yaşam alanı buldu.
Dere akmaya başladı. Derede koku gitti.
Derenin suyunun rengi bile değişti.
15 günde bu olduysa ben 2 yıl değil 1 yıl sonra yüzülür bu derede diyorum.
O kadar mutluyum ki şu ufacık dokunuş bile şurada havayı bile değiştirdi. Tertemiz.
16 milyon için çalışıyoruz.